Elraenn, Elraenn, Elraenn. Kordi derine sapla, kelime saplar heyhat.
Orada ne alaka amına koyayım? Bak bunu dedin ya. Cuma günü utanacaksın. Cuma günü ilk parçası geliyor. Bir hafta sonra da albümü yayınlanıyor. Bak öyle böyle şarkılar yok. Yemin ediyorum bak. Beni biliyorsunuz. Kötü olsa kötü derim. Harbi bu çocuk sözleri çok güzel. Şarkı da güzel. Şarkı mı? Bedir'in düet. Evet, Cuma günü ilk düeti, sonra bir hafta sonra albüm mü ne yayınlanıyor. Çok merak ediyorum. Vallahi iyi dinleyin. İnşallah, inşallah şu kardeşim var ya, şu kardeşim bir konsere götürsek ne eğlenirim benim için var ya. Bunu o Müslüman şortunu giydireceğim bir konser ya. Çok güzel olur, çok güzel. Çok merak ediyorum. Kordi. Kordi. Acil, acil spoiler Bedir'im. Acil spoiler. Spoiler isteriz. Spoiler isteriz. Acil şu Bedir'i çağır Lazona. Harbi güzel iş yaptı bak. Kötü iş yapsa kötü iş derim. Bu çocuk emeğini verdi ha. Gecikti mi gecikti.
Sense geride saklan, beyni takılı K-kart.
Bu falan hiçbir şey, hiçbir şey. Bu hiçbir şey. Abi senin izlediğin anime sitesi Anizyum muydu? Evet, Anizyum'dan izliyorum. Hashtag reklam diyeyim de. Selam, iyi yayınlar. Anime reaction yayınları yapıyorum. Senin de başlamana çok sevindim. Belki bir gün anime yayını yaparız. O kadar bilmiyorum kanka, ben nereden biliyorum? <laughs> Eyvallah. Gelmiyor mu? Gelmiyor mu?
Geliyor geliyor. Onun için geldim ben.
Acil. Acil gelmesi lazım Bedir'in.
<laughs>
Acil.
Ben de dinleyeceğim, merak ettim.
Bir spoiler vermesi lazım. Kardeşim bunca yıllık samimiyetimiz var chat. Bir spoiler verir oğlum ucundan. Ne olacak lan? 5 saniye bile dinlese yeter.
Ne oluyor lan?
Bedir yayındayım.
<laughs>
Geçen biliyor musun salak yayındaymış. Beni oyun oynamak için çağırdı.
Ne yaşandı kanka?
Yayında olduğunu söylemedi. Haberim yok yayında olduğumuzdan.
Ben sana yazdım sandım da onu yazmamışım, pardon.
Bedir'im hoş geldin. Artık bak görüyor musun?
Hoş buldum dostum, ne spoiler'ı?
Çağırınca gelmiyor. Götü kalktı, rapçi oldu.
<laughs>
Şimdi beni konuşturacaksın illaki. Evet.
<laughs>
Gece video çekeceğiz diye uykum gelsin erken uyuyayım uyanayım diye 1 litre ayran içtim. Uyumak için gözümü kapattım. 1 saattir kıpırdamadan yatakta uyumaya çalışıyorum.
Peki sana bir şey diyeceğim. Ayran içmek yerine Şöyle çıksan eczaneye gitsen şu uyku şeyleri var.
Evet.
Onu bir atsan bayılırsın ama kalkamayabilirsin.
Heh. Melatoninim var zaten. Melatoninim var onu diyorsan.
Melatonin değil. İnce bir ürün. Şimdi Bedir'im.
Ne ya? Bende yok öyle bir şey. He.
Bize bir spoiler vermen lazım kardeşim. Cuma günkü parçadan bir spoiler isteriz.
<laughs> Bütün spoilerları çekip çekip topluyor bu çocuk.
Spoiler istiyoruz kardeşim.
Cuma günkü derken
Cuma günü demedim mi lan? Ben mi yanlış söyledim tarihi?
Cuma günü de sen obur dünyada mı bahsediyorsun?
Obur dünya olması o zaman albümden de olur. Albümden de olur.
Ha,
Albüm ne zamandı?
o da bir hafta sonrasında 20'sinde.
Hah. Tamam.
Hayır, obur dünyada biliyorsun. Orada şimdi bir durumumuz var.
Tamam. Düetin ifşa olmaması lazım. Doğru. Düetin ifşa olmaması lazım.
Heh. Yani sen bilirsin. Onda verse verebilirim hani istiyorsan.
Sen ne yapmak istiyorsan verse verebilirsin ama verse yerine yanlışlıkla diğer yeri açma kanka. <laughs>
<laughs> Açmam. <laughs> Herhalde.
Tamam. Hadi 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 spoiler spoiler.
Hadi açmam kanka, gel bakayım.
<coughs> Ben sesi kapatayım. Şeyden yayına gireyim. Önce sen aç yayını, yayına gireyim, sesi kapatayım.
Sen şimdi ben ekran verince ekran vermezsin değil mi?
Ekran vermeyeceğim. Yandan dinleyeceğiz sadece.
Ekran ver.
Ekrana direkt girme.
He tamam.
Aynen.
Ha, tamam o zaman sıkıntı yok ya, vermeyiz ya. Dur. Ben sana ekrana gir derim.
Tamam, giriyorum şu an, bekle. Giriyorum, dur. Yayına gider ses.
Bekle, şu an girme istiyorsan girmesin.
Açtım. Heh, tamam, şu an sesler kapalı.
Tamam. Tamam. Kapalı bekle.
Aç dediğinde açacağım. Feat'i arkadaşlar gizli bir feat. Onu öğreneceksiniz.
Allah dur. <laughs> Dur.
Ben biliyordum başımıza geleceğini, kapalı.
Bir dakika dur. <laughs> Hayır hayır hayır.
Gelmiyor, yalan söylüyorlar, gelemez.
Tamam bir dörtlük veriyorum. Gel.
Aç deyince açıyorum.
Aç hadi.
Açtım. Durdurma sende bak.
Durdurma bende sıkıntı yok.
Olmaz insansın sen. Bir gün elbet ki denizin içinde kalınca amaçsız beklersin öyle. Rüzgar yönünde sabit rotada kalır sapamazsın. Dalgayı çıkaran denizdir aslen. Söyle senin ne kadırgaya kastın. Denizin adaleti olmayan yerde dalgalarını da yadırgayamazsın.
Dur dur. Dur dur kankam. <laughs>
Tam orada durdurmam gerekiyordu.
Evet.
<laughs>
Bu cuma günü çıkıyor. Cuma günü çıkıyor. Daha bir dinleyin ama asıl bombayı görmediniz.
Bu cuma gününün bir kısmısı.
Bir tane daha.
<laughs> Asıl bomba cuma günü.
Albümden de bir tane daha isteriz. Albümden de bir tane spoiler isteriz.
<laughs>
O zaman albümden dur.
Sesi ben kapadım.
Tamam. Ne yapalım?
Sen hangisini yapmak istiyorsan.
O şeyi ya Bedir.
Şeyi mi diyorum? <laughs>
Onu zaten oğlum, onu Mert zaten zorla aldı bir ay önce.
<laughs>
<laughs>
O zaman en sondakini mi?
Dur bakayım. Hayır o olmaz oğlum. <laughs> Düşünüyorum bir saniye, izin ver bana.
<chuckles>
Ne versek ya?
Ne veriyorsun bakalım? Ses kapalı bu arada, açıp dinleyebilirsin istediğin yere.
Tamam. Düşünüyorum sadece.
Spotify'a gelecek değil mi? Her yere geliyor, her yere. Ne Spotify ne oğlum? 50 tane platform varsa 50'sine de çıkarıyoruz. Hayırdır lan? Mbappe triplere geldi.
Kararsız kaldım. <laughs> Kararsız kaldım. Ne vereyim ya? Siz biliyorsunuz oğlum. Seçin şunlardan birini vereyim işte.
Kanka en beğendiğini bak. Senin en sevdiğini aç. Senin için yeri ayrı olan ya da.
Hepsi çocuğum gibi.
Ha işte onlardan en çok sevdiğin hangisiyse.
Ya benim en sevdiğim Sahte Uzay'dı zaten kanka. Onun bir kısmını verdim şimdi.
Tamam.
Aynı şey olur. Sürpriz olmaz orada. Sen onu zaten biliyorsun.
Tamam. Sahtuza'yı zaten biliyor. Chat'e de verdik onun spoilerını yanlış değilsem.
He.
Onun bir altındakini şey yap o zaman.
Politik vereyim mi? Şuradan politik vereyim biraz.
Yani hangisini vermek istiyorsan kanka, albüm senin albümün.
<laughs> Politik vereyim. Tamam bekle gel.
Albüm Bedirhan Yamalı'nın albümü. Bana ne amına koyayım.
Dur bekle. <laughs> Beni ilgilendirme. <laughs>
<laughs>
Dur bekle, neredeydi orası? Tamam gel bakalım.
Aç deyince açarım ben. Açayım mı?
Bir gel buradan vereyim.
Açtım hadi.
Açtın mı? Evet hadi bakalım biraz politiğe girelim.
Davranması ünlü sefer. Propaganda dev yanın kitle manipülasyonunda tanıdık Bernays adı. Her yıl bin bir adet abes hastalığa yeni tanı. DSM histerik kitle oltalı keriz avı. İnan benim umurum değil reklam olan gay tanım. Takıl normal olan doğru falan demek değil tabi. Ama gelip 5 yaşında izliyorken seni sabi. Koyamazsın ekranına transgender teletabi. Mor QF Company 54 Guatemala ne yapıyordu sor la bir muhatabın yok deme. Boğazına çökmenden korktuğundan görmemeyi seçecektir sövmeni. Olacaktır her asrın bir şovmeni. Wow. Tanıyorsun tanıyorsun maskadı. Lütüm için sıktığında çenesini kas katı. Wow. Amerika Holocaust'a yaş katı. Sence neden Ukrayna Holodomor'u takmadı?
Tamam yeterli.
Tamam bu kadar yeterli yeterli yeterli. Bir de Sahtuza'nın şeyini açsana sadece.
Neredeyse verse verdim oğlum.
O en sevdiğimiz bir yeri var ya.
<laughs>
En sevdiğimiz yeri var ya, sadece oraya açsana. Böyle bir ritimli
Tamam ben sana ilk verse, ilk partını vermiştim. İkinciyi vereyim bari bir değişiklik olsun oğlum.
O da olur, o da olur, o da olur hadi. Haydi haydi.
Bunlar artık patenti bende. Telif atabilirim istersen.
Direkt telifi koyarız, sakın atmayın bunları.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Bunlar aramızda.
<laughs> Yanlışlıkla bütün telifleri kaptırırsam bu yayında çok büyük... Dur bir kıs o zaman. Orayı alayım.
Kısılı kısılı şu an kısılı.
Sen nereyi seviyordun ki kanka ya?
Aramızda oğlum lan, Allah Allah. Samimi ortam diye şey yapıyoruz.
Burayı vermiş miydim? Sana başını verip orayı mı vermiştim? Orayı verip sonrasını mı vermiştim?
Hatırlamıyorum.
Ha sana burayı vermiştim. Tamam o zaman bu sefer sonrakini vereyim.
Tamam hadi. Aç deyince açacağım.
Tamam ver. Yarısından açacağım ama. Başı yok bu sefer tamam mı?
Tamam yarısından açıyor. Hadi go.
Vete veren aslıma dönebiliriz ama damant olur kaskı.
Dur biraz geri çeksene. Lag girdi.
Ha? Allah belanı.
Lag girdi şeye ya.
<laughs> Tamam geri sarıyorum ha.
Vur.
Vur hakkın tahtına hak dur, rahat dur na baba kalk, ruhani bir dans bu. Sözlerimi bedim ve kelam ile kasko. Özveri talebimi vete veren aslıma dönebiliriz ama damant olur kasko.
Vay koçum vay.
Sahte uzağa bana ne yapacaktı? Başı patlar amacına varmayacak gibi. Lasap buysa dibe dalgıç aklın Ferhat atla solup da bir daha kucakla. Kaçar aşk duysa saçta hatıram tam buramda randıman tıkandı.
Tamam dur dur yeter yeter.
Sanma jasa
Kanka şarkıyı bilecekler.
<laughs>
Dur dur artık amına koyayım. Oh.
Hayır, burayı bitir.
Tamam dur açacağım, bekle dur. Geri sar.
Tamam yeterli.
Duymadılar duymadılar.
<laughs> Of ya, of ya, of.
Azıcık geri al.
Oğlum bari şurayı bitirseydin. Niye yarım bırak?
da bir daha kucakla. Kaçar aşk duysa saçta hatıram tam buramda randıman tıkandı. Sanma jasa karşı saldırganlığım akla arşı takmış underground'ı. Cahil
Tamam yeter.
Tamam yeterli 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 yeterli. İşte böyle.
Albümün yarısını dinlettiğimize göre. <laughs>
Cuma günü ilk start veriliyor. Ondan sonra bir hafta sonra albüm. Daha da spoiler yok kardeşim bizde yayında.
Aynen öyle.
Artık bundan sonrası Bedir'de. Gidin Bedir'i takip edin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Neler neler olacak. Neler neler olacak. Bu çocuğu konserlere çıkaracağız. Konserlere. Lazona ile beraber hem de. Lazona ile beraber.
Bu arada <laughs> çok garip bu adamlar, bakın hani ben zaten yıllardır bu işle ilgileniyorum. Hani tamam okey, benim zaten sevmem normal. Ama şu konser olayına en başından beri bu adamlar benden daha hype'lı. Çok garip bir şekilde.
Ben orada benim
<laughs> Hani aşırı derecede isteniyor yani bizimkiler tarafından.
istediğim şey ne biliyor musun? Seni o konser alanında izlemek istiyorum. Hani orada millet dinlerken ederken anladım tabii öyle bir şey oluşabilirse yani.
Kanka ben ama bak beni yanlış anlama. Tabii ki inşallah bir gün vakti gelir. Anladın mı? 2-3 albüm birikir falan. Belki o gün oluşur o ihtimaller. Ama tam elime mikrofonu almışım. Böyle insanların arasından bir ses duyarsam <laughs> ben o konseri yapamam kanka, beni yanlış anlama. Çok bak dostumsun benim, anladın mı? Hani sana karşı samimi olmak zorundayım. Bu beni bloklar yani.
Hayır oğlum ben bağırırım oğlum. Bedir Baba!
<laughs> Bak o başka.
Yak burayı Bedir Baba!
Ama iyi gelirse orada durmak zorunda kalırım yani.
Oy. Hadi bakalım ya. Şu günler bir hızlı geçsin ya. Günler bir hızlı geçsin kardeşim.
Senin ekranda niye veda mektubu açıktı az önce bu arada ben ilk geldiğimde yayına.
Oradan açıldı muhabbet. Biri attı. Dedi abi 4 yıl olmuş dedi. Ben dedim ki aynı yayıncılık kariyeri gibi kardeşim.
Ha.
Şarkıları da 4 yılda bir çıkarıyor dedim. <laughs> İyi izleyin görün bakalım. Cuma günü bekliyoruz. Peki şöyle bir soru sormak istiyorum Bedir Bey.
Heh.
Bu şarkınız hakkında bir paylaşımlarda bulunacak mısınız?
Buyurun Mert Bey.
Ona göre takipte kalalım mı Cuma gününe kadar, yoksa Cuma günü mü bekleyeceğiz her şeyi?
Evet, sosyal medya platformlarımdan önümüzdeki günlerde bazı şeyler görebilirsiniz. Eğer gerçekten sıkı takipte bulunmak istiyorsanız.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Teaser falan yok mu? Lan ne teaser? Attığı story'yi görmedim mi amına? Paint'ten yazıyor. <laughs>
Bak utanmaz herif. Utanmaz herif. O sadece benim takip. Teaser'da. Teaser bak bir de biliyorsun it herif bilmiyormuş gibi. Teaser da zaten hazırladık. Köpek. Ama onun vakti farklı, onun vakti farklı. <laughs>
Teaser da gelecek. Teaser da gelecek.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Böyle daha samimi.
Bir imza verir misiniz? Bu arkadaşlar, Kordi'den artık imza işleriyle ben ilgileniyorum. Öyle şeyler olduğu zaman 300-500 TL hallederiz. Ben ona Kordi'ye bir gün giderim, sıra sıra imzalatırım. 500 liraya kargolarım hepinize tek tek.
Ya kanka ben şey mevzusuna girdim.
Hallederiz.
Böyle bir çevreme, yakınlarıma, bir de böyle en çok izleyenlere falan filan işte böyle hani puan biriktirenlere zamanında işte bir söz vermiştim.
Aha.
İşte bir 100 tane falan plak bastıracağım. Oğlum Türkiye'de plak basan yokmuş.
Vardır lan.
Ya da ben bulamadım internette. Yurt dışından
Sen bulamamışsındır
Vardır ya.
falan buldum.
kanka.
Yurt dışından buldum şimdi. Onunla uğraşıyorum.
Vardır vardır. Türkiye'de vardır ya.
Uğraşsak onu buluruz. Sen bulamamışsındır onu.
Bilenler varsa yönlendirsin ya.
Bu arada harbi çevrenizde varsa böyle basan bana ulaşırsa sevinirim ya.
Geçsinler benimle iletişime, ben sana yardımcı olurum. Sana da
Bana da olur.
Olmama şansı yok ya.
ulaşırlarsa olur.
İnşallah mail falan herhangi bir şekilde Lazona hepsi olur. Sağ olun. Teşekkürler. Var olun.
Plak bastırma. Plak bastırmak istiyorum.
Çek sepetinde bile vardı. <laughs>
<laughs>
E al kanka amına koyayım.
İnşallah. Vallahi olabilir.
Kişiye özel plak doldurma diyor.
Kanka bak. Aa işte o bireysel kanka, ben toplu bastıracağım ya.
Tamam kanka, 100 tane farklı kişiymiş gibi sipariş verelim amına koyayım. Adam yapar ki. <laughs> Oğlum adamın işine gelir ki.
Ya geçen bunu <laughs>
Niye yapmasın oğlum? Yapıyorsa yapar ki adam.
Fuat abi yaptırmıştı galiba bir yerden ya. Ona mı aslında sordursam, dur bakayım.
Bak farklı renk ve desende plak seçenekleri.
Ama oğlum bak bu şey falandır ya. Böyle hani bunlarda zaten vardır plaklar, üstüne böyle bir baskı maskı <laughs> yapıyorlardır.
Yok ya, hepsini yapıyordur kanka. Kişiye özel plak diyor. Bak. Senin sesin senin müziğin.
Dur.
Kişiye özel renkli plak doldurma diyor. Kaça plak? Bilgi lütfen. Aslında böyle yapacaksın Kordi.
Vallahi bilmiyorum, benim bulduklarım arasında yok. Ha.
Bak şöyle kasetli masetli bir şey de yapacaksın. Basılıyorsa aslında kaset çalar alacağız. Kaset çalarla beraber bir de plak artı kaset çalar. Yanına da kaset çok güzel olur ha.
Ya işte ha böyle zaten kanka plağın da amacı hani açalım da plak dinleyelim değil. Ben hatta ilk başta şey dedim. İşlevli olsun diye CD'ye mi çevirsek? Zaten kimse CD'yi de takmıyor ki.
Evet.
Bu anısı olsun diye yapılan bir şey. O zaman plak yapmak, hani plak daha mesela çok güzel bir hediyedir.
Evet. <laughs> Kordi'ye öyle bir hediyemiz oldu.
<laughs> Plak hediyesi.
<laughs> Doğum günü hediyesi.
Evet, plak hediyesi bence çok güzel bir hediye. Böyle hele ki plak çalarla beraber, ikisi beraber gelince var ya tadından yenmiyor. Bir de Kendrick Lamar plaklarıysa
Bak.
işte heh.
Sizin hala özel planınız yok mu?
Dur bakayım sen dileyeyim mi?
Kişiye özel renkli plak doldurma. Adam da reklamını yaptık ha. Hashtag reklam diyek de. Ceza yemeyelim. Baksana ne güzel lan.
Abi keyfi kaça geliyor kanka?
İşte kaça geliyor ama kanka? Önemli.
Vallahi pahalıdır yani. Kişiye özel plak pahalıdır arkadaşlar. Ucuz değildir bence.
Yurt dışından getirince ben belli fiyatlar aldım.
Yurt dışından nasıl getireceksin?
Ya shippingleri... Aa, bunu kapattılar değil mi?
Getiremezsin ki. Çok feci para ödersin.
<gasps>
Ki zaten toptan getirmek istiyorsun.
Hayır.
Toptan getirdiğin bir şey ticari olarak geçer.
Bir dakika, kapandı mı yoksa gümrük vergisi mi ekleniyor artık?
Kanka çok feci paraya denk gelir yani. Türkiye'de yaptıracağın her türlü daha ucuz o denk gelir. Bir de benim bildiğim toplu isteyeceksen bir de o ticariye girer. Ticariye girerse orada daha da çok şey çıkar sana.
Bir haftalığına AK Partiliymiş gibi davransam. <laughs> Geçirirler.
Şey <laughs> yalandan sen oraya gidiyorsun. Tam vergi ödetmek istiyor. Ondan sonra senin telefona bak. <laughs>
Dombra'nın şey versiyonu çalıyor değil mi? Erdoğan versiyonu çalıyor. Gücünü millet.
Hayat sizi. Bak ha. Anladın mı? Senin için telefon yapacağız. Kapaklı bir Motorola alacağız sana. <laughs> Bak şunlardan alacağız. Tamam mı?
Gümrükte şunu çaldırsak olur kanka sanki.
<laughs> Gümrükte şunu çaldıracağız yandan. <laughs> Lan ya. Kanka yapman gereken şey senin bunu Türkiye'de bir üreticisini bulmak. Yurt dışından getiremezsin onu, imkansız.
Tamam o zaman burada çevresinde olan varsa ulaşırsa seviniriz. Ben de bir yandan araştırmaya devam edeceğim.
Olmama şansı yok bu arada. Varsa tabii ki de bir tanıdığınız falan varsa yönlendirin bize.
Ben hayır bir tane olduğunu biliyorum zaten de benim erişimim ona yoktu mesela. Bir tane var bildiğim. Onu anlatırım.
Ha.
Ama işte varsa da ulaşırsa seviniriz, yoksa da aramaya devam zaten.
Yönlendiremem. Yönlendireceksin.
<laughs> Beni yönlendir.
Yönlendireceksin. Ayıp. Bence CD yaptır. CD olmaz kanka. CD komik durur ya.
Bir olayı kalmıyor ki onun.
CD olmaz. CD çok şey kalıyor ya.
Ya çünkü bu şey değil, bunu satmıyoruz sonuçta. Eskisi gibi böyle hani CD kullanılan bir dönem olsa falan belki diyeceğim de. Hani mevzu böyle süs olabilmesi. Kimse de CD'yi şu an süs olarak koymaz.
Aynen. Avusturya'dan bakayım mı Mert abiciğim? Getiremezsin ki. Yani sen kendin de
100 tane var ya, seni bir paket ederler var ya. Bizim bak Adana'da yakalanmıştı bir iki tane çocuk.
direkt çok sıkıntı olur.
Hatırlıyor musun onları?
Çok sıkıntı olur. Adana'da <laughs> biz bir açtık adam.
<laughs>
Diyor ki, ne getirdin diyor ya 3-5 tane şey gibi, bir de yabancıydı.
Tespihti değil mi?
Puset getirdim falan diyordu.
Puset puset diyor. İçini bir açtılar kanka. Kutu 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 tesbih mespih koymuş, bir şeyler koymuş. Önümüzde bildiğin dolandırıcı yakalandı.
Ama beni çevirdiler yine de.
<laughs>
Ya da ne yapacağım biliyor musun? Yunanistan. Hemen Yunanistan isteyeceksin oradan. Arabayla Yunanistan keyfi. <laughs>
Kanka yok ya, yok.
Hani bugün savaş çıkıyordu, Allah korusun. Allah korusun da yani hani.
Allah korusun.
Her yerde her yerde komplo teorisyenleri patlattı patlattı 8'inde 8'inde 8'inde.
İnanmayın artık kanka. Ben o işlere inanmayı 2012'de bıraktım.
Allah Allah, ben hazırlığımı yaptım kardeşim ya.
Ben o işlere inanmayı 2012'de bıraktım. 2012'de o bir şey köyünde möyünde toplanma moplanma muhabbeti vardı ya, herkes sınıfta.
<laughs> Şirince köyü vardı.
<laughs>
Şirince Köyü, evet.
Bütün dizilerde onunla ilgili bir mevzu dönmüştü oğlum, hatırlıyor musun?
Her yer ona gönderme yapıyordu oğlum, herkes.
Akasya Durağı'nda. <laughs>
Tüm Türkiye onu konuşuyordu lan.
2025'te de aynı güneş patlaması olacaktı. Bütün cihazlar yanacaktı. 2026 oldu. Moruk bak kolpacısınız ha.
2026'da da şimdi elektrikler kesilecek diyorlar. Öyle bir şey dediler şimdi.
O olabilir. <laughs> O olabilir şimdi bak, olursa ben şimdi yalancı olmayayım, o olabilir.
Olmaz abi, olmaz olmaz. 9 Şubat'ta diyorlar ha. Ben inanmıyorum ya.
Dene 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 bakalım, bu vegan oğlum değil peri masalı. Geri bas hadi. Sınırlar çizili, duvarlar grafiti, çatıyı tutanın yeri hazır. Dalamaz içeri medya basına, salak olan asılır. Acımasız ama yasama tanımaz, apaçık asıl al kedo kafanı kazı.